Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bu sefer de sukulentlerden başladım ve bu güzelim Titubans'tan başladım. Ben bunu sık sık suladığım için bir an önce büyüsün istiyorum çünkü. Ee, gül gibi açılmış. Ama sulamamış olsaydım böyle büzülüp gonca gibi görünecekti. Ben bir an önce büyüsün, daha sonra e, susuz bırakırım diye düşündüm ki iyi ki yapmışım. Bakalım, bakalım yakından, evet. Şöyle gördüğünüz gibi ufak ufak yavruları var. Şimdi arkadaşlar, tepsi satışında ben bunlardan iki veya üç tane ekliyorum. Gördüğünüz gibi böyle küçük küçük olunca pek bir şeye benzemiyor. Ufak, hiçbir şeye benzemiyor ama böyle yıllarca ona baktıktan sonra böyle kocaman görünüyor. Şöyle. Bakın, ben bunu daha önce hep es geçiyordum, göstermiyordum. Çünkü o kadar çok çiçeğim var ki hangisini göstereceğim diye düşünüyordum. Bakın bir tane çürümüş. Ben bunu köşeye atayım, daha sonra hallederim. Evet. Daha önce açmıştı ve çiçeği kurumuş. Bunları almak istiyorum ve artık ama üretmek istemiyorum bundan. Çünkü çok aşırı derecede çoğaldı bende. Geçen sene çok ürettim. iki üç tane kasam var şu an. Ben şekil budaması yapıyorum şu anda. Şöyle, ama gene bunları atmaya kıyamayacağım, inanın. Şöyle köşeye atarım. Bunların arasına. Artık kime kısmet olursa, kime nasip olursa. Şöyle bunları da alayım. Üzerinde toz e, varmış gibi görünüyor ama bu onun öz tozu. Şöyle bakın. Bunları da buraya koyayım. Şöyle. Dokunmaya kıyamıyorum. Çünkü ben bunu bir yıldır böyle şekil budaması yapıyorum. Büyüsün istiyorum. Bunlara yer açalım. Büyüdüklerinde sıkışmasınlar. Evet sevgili dostlar. Şöyle buraya koyalım. Artık kime nasip olursa, kime kısmet olursa.
En ufak bir çeliği bile, en ufak bir yaprağı bile atmaya kıyamıyorum. O gün işim varsa bir köşeye atıyorum ve unutuyorum bazen, bakar mısınız? Onu unutmuşum. Şöyle kalsın. Bu da düşmüş. Daha sonra ben yaparım. Evet. Bu da affinis mi başka şey mi bilmiyorum. Şöyle. Böyle köşeye alayım. Rengine bakar mısınız? Bende olduğu halde gene dayanamadım. İki tane satın aldım. Şu. Ötekini başka yere diktim. Bu da Serena mı? Yok. Serena başkası. Of. Black Prince, evet. Aniden bazen hatırlıyorum. Bazen de gidiyor. Evet sevgili dostlar. Leş kaktüslere dönelim. Bakın. Ben bunları buraya koydum. Kök salsınlar diye. Ezildi, büzüldü. Bakalım inşallah bunlar kök verir. Çünkü bunlar özel tür. Bunlar da tohumdan ürettiklerim. Bakalım inşallah açsınlar da nasıl bir renk çıkacak merak ediyorum. Ben bunu kestim. Çok pahalıya almıştım arkadaşlar. Evet. Ben bunu kestim. Şuraya koydum. En iyisi açığa koyayım da küflenmesin alttan. Çok özel ve pahalı bir tür o. Şu ufacık şeyi ben şöyle üç yüz liraya aldım. Büyüyecek de çiçeğini göreceğim de. İnşallah büyür. Ne diyeyim? Şöyle bir kenara koyayım. Şimdi leş kaktüslerine dönelim arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Stape, e, Stapelia Gigantea Yellow Form. Bu da Gigantea türü ama farklı bir tür. Şöyle kadraja sığmıyor. Bu da yeni açacak. Bunları açmayı çok seviyorum. Kocaman kocaman. Evet. Akşama açacaktı ama ya da bir saat sonra ben beklemedim.
Yeri açayım da. Şöyle. Kocaman. Evet. Kocaman çiçekliden ufak çiçekliye. Bu da özel tür arkadaşlar. Şimdi ben bunu fark ettim. Leş kaktüsleri aşırı güneşi sevmiyor. Yarı gölgeye alınca daha bir coştular, daha güzel oldular. Bakın, yıllardır uğraştığım bir tür Wodi. Şimdi yavaş yavaş canlanmaya başladı. Bu da başka bir türümüz. Şuraya bakın. Harika. Bu da yavaş yavaş açıyor. Bunu açmayacağım. Kendi kendine açsın. Evet sevgili dostlar. Daha bir sürü türümüz var açmayan ve yavaş yavaş açanlar. Bunları ben karışık diktim. Hangi renkler ben de bilmiyorum. Ama e, kırılmışlardı, dağılmışlardı. Böyle değerlendirdim. Bu kasaya aldım. Açtığında rengarenk olacaklar ama bu sene artık e, açmazlar. Sene geçti artık. Bu da Gigantea türü. Şöyle ama bu üç gündür açmış. Dört gün oldu. Kocaman. Ben bunu, bu türü yolda bulmuştum. O kadar bereketli bir tür oldu ki ürettim, ürettim. Bakın kasalar dolusu oldu. Anacı ilk gösterdiğim öteki şu aynısı, evet. Ben bunları gene gölgeye aldım. Gölgede daha çok verimli oldular. Bunlar da başka türümüz. En çok sevdiğim türlerden bir tanesi bu. Çok seviyorum bunu. Ben bunu ilk aldığımda kopardım. Bakın elimde kaldı. Hiç sıkıntı değil. Bu da açmak üzere. Ben bunu aldığımda simsiyahtı. Daha sonra renk değiştirdi. Bakın gölgeye alayım bunu. İşte böyle bir rengi var. Bakın. Buraya asayım. Nereye? Şuraya. Şuraya asayım. Hoya'dan leş kaktüsü. Gördüğünüz gibi bu benim ilk hoyam.
Evet. Bu da açmak üzere olan leş kaktüsüm. Ben bunu zorlamayacağım. Fazla açmayacağım. Kendi kendine açsın diye. Evet sevgili dostlar. Bunlar da Paraguayense. Hala satış devam ediyor bunlardan. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Oradan daha rahat konuşuruz. Bakın bir tane yaprak düşmüş onlardan. Fark etmemişim bile, kalsın burada. Bu e, torfu değiştireceğim artık. Zayıflamadılar ama kışı bunlarla geçirsinler istemiyorum. Ki öyle düşünüyorum şu anda da. Tabii yapabilirsem, çünkü o kadar çok iş var ki. Şöyle göstereyim. Bu damın bir kısmı. Şöyle. Evet. Artık yetişemiyorum ve bu damın bir kısmı. Yaklaştırayım böyle. Kesinlikle artık yetişemiyorum. Öbür yarısı da orada. Şöyle. Ve uzayıp gidiyor. Bunlar ölmek üzereydi. Bunlar da özel türler. Özellikle şunlar. Ölmek üzereydi. Böyle değiştirdim kaplarını, buraya koydum. Ve damın öteki kısmı arkadaşlar. Ben artık büyütmeyeceğim, bu kadar üretmeyeceğim dedikçe başka türleri görüyorum, üretiyorum. Dal kırıp ekiyorum. E, elim de bereketli, övünmek gibi olmasın. Büyüdükçe büyüdüler. Ben de hayır demedim. Ne yapayım, çok seviyorum. Evet sevgili dostlar. Bunlar da leş kaktüsleri. Bu taraftaki. Ve hepsini göstermiyorum şimdi. Bir kısmı sadece. Şöyle. Bunlar da çirkin bir görüntü ama sıkıntı değil. Ne yapayım, bunlar benim değil. Ortak dam olduğu için yani olacak o kadar. Bunlar da ellenimiz arkadaşlar. Hepsi satışta, almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Oradan daha rahat konuşuruz, mesajlaşırız.
Bakın bunu aldığımda küçücüktü. Ve ben bunu geçenlerde hepsinin tepe çeliklerini aldım. Ekeceğim diye buraya koydum. Bazıları köklenmiş. Buraya tutunmuşlar. Ama bu leş kaktüsünü mahvetmesinler diye buradan çıkaracağım. Bunu tamamen gölgede bırakmışım. Onun için fazla gelişmemiş. Ama yine de çiçek açmış. Bakın. Bu da öyle. Hepsi çiçek açmış. Bunlar da ekinopsislerim. Şu an yavaş yavaş buraya güneş vuruyor. Saat bir buçuk öğleden sonra. Şöyle bunlar da titubanslarım ilk gösterdiğim. Bakın. Evet sevgili dostlar. Bunlar satılmış. Şöyle. Bunlar satılmış. Kenara koydum. Arkadaş iki ay sonra gönderirsin dedi. Kendisi yurt dışına gidecekmiş. Benim haberim yok. Şimdi ee, devamını da göstereyim. İki tane Paraguayense aldı. Şöyle. Kendisi üretim için aldı. Ama aramızdaki yanlış diyalogtan dolayı gönderemedim. Senden ricam dedi, hepsini kırar mısın? Bakın, bende çabucak yavru verdi. yirmi tane çıktı bunlardan. yirmi tane kopardım. Tek tek saydım, gösterdim. Ve hepsi yavru verdi. Artık nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Bu kadar çabuk kökleneceklerini hiç tahmin etmemiştim. Böyle gördüğünüz gibi kök verdi, yavru verdi. Bunları da buraya koyacağım. Ona gönderdiğimde söker gönderirim. Şöyle. Bunu da evet. İsmini söylemek istemiyorum ama kendisi isterse yorum yazabilir. Şöyle. Bunları nereye atacağım? Buraya mı atayım acaba? Buraya koyayım onu. Ondan sonra kendisine gönderdiğimde söker at, gönderirim. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.